Bugün Super Mates oynayacağız. Az önce videomu da yükledim. Şarkımızı açalım. Hadi lan dili. Oha! Ruh çıldırıyor. Büşra Polat izliyorsan like at. Oğlum neden like atıyorsun? Enes! Geri diyorum. İ Y D kodumu vereceğim. Oradan beni bulabilirsin. İsmimi de unutmadım. Öyle bulabilirsin ama Amerikan'ı Amerikan istemiyorum lan ben. Sikeceğim Amerikan'ı. Ne oluyor lan? Şarkıya ne oldu? Bir şey olmaz. Umurumda bile değil. Şarkısız oynarız o zaman. Hadi açıl kardeşim. Ne oluyor ya? YouTube'da bir şey video yükleniyor. Biliyorum yüklendiğini. Please wait. Ne? Tamam. Of, çok uzun video durduracağım ve geleceğim. Evet arkadaşlar. Gerçekten aynı benim eski şeyimi. Aa, hadi. Ama bu ayakkabı oraya çok isterdim. Uzun zaman bekliyordum. Öldüreyim mi lan onları? Bak. O altı yüz elli dokuz canım kalmış. Nasıl oluyor? Ne oluyor lan? Oy-, oyun kasıyor. Lan. Sizde kasıyor mu lan? Bak burada kaldı. Çık. Bak basmak istemiyordum. Şimdi çıkarsan birinin ama. Şunu da yok alamıyorum, o kadar çok canım var ki. altı yüz elli dokuz canım var ki yüz yüz doksan bir var bende. Aa, nasıl lan? Evet, öldüreyim şunu. Tak tak. Lan diğerinden neden vurmuyorsun? Öf, o beni öldüremez zaten. yirmi dokuz vuruyor baksana, diğeri de otuz üç olacak. Ben şunu çıkartayım bir. Sana bir ayak atayım da uçsun biraz. Uç kardeşim. otuz üç canı kaldı. Vuruyor çok. Geberdi. Diğerine geçelim. Şarkı açsam mı arkadaşlar? Biraz sıkıcı oluyor ya. Ama siz şarkıdan da beni duymuyorsunuz mu? Okey. Neden öyle bir şey dedi? Bu arada hala İngilizce değil mi o? Ben dili değiştirmem gerekiyor. Aynen, dili değiştirmem gerekiyor. Çünkü ne dediğini anlamıyorum. <laughs> Hadi öldüreceğim şunu, yeter artık.
Bam. Bir tane de vur gebersin. Evet, kolaydı ya, çok kolay. on iki, üç, on üç. Ne oluyor lan? Reklam istemem. Reklam istemem. Reklam istemem ve yirmi saniye sizi bekletmeyeceğim. yirmi saniye bekledim. Çok sinir bozucuydu. Neyse. Ben ne yapayım dedim. Hayır. Ben kesinlikle dili değiştirmem gerekiyor. Ayarlar. Burada. Hı, yok. Müzik. Neden açık değil müzik? Tabletimin sesi mi yok lan? Özür dilerim yapımcılar. Oh, üç bin altı yüz, üç bin altı yüz. Yine eşyalar alındı. Oha çok... Hayır teşekkürler. Bu kadar çok eşya mı almışım lan ben? Bir tane mi çıkacak? İzle mi lan? Hadi izliyorum. Videoyu da durdurayım o zaman. Bekletmeyeceğim. He, sizi bekletmeyeceğim. Arkadaşlar geri geldim. Oyundan da çıktım. Oh, yes, yes, çok mutluyum. Yıllarımı verdim. Oh, çok mutluyum. Çıkart. Ama çık. Yükselte gel. Al şunu. Şu ayak dışında. Bas. beş level yaptım. Güzel oldu. Şimdi bu ayağı da yapacağım öyle. Ama bir tane şey karakterde. Atölyeye git. Ben ayakkabı ayağımı değiştirmek istiyorum. Bu çok kötü. Kötü olursa çok üzülürüm. Çünkü ondan daha güzel gözüküyor ama götüm çok büyük oluyor. Neyse, neden öyle bir espri verdim ki? Şunu al, bas. altı level mi? O zaman ben onu önceden bir yirmi level daha yükselteyim, ondan sonra kabul ederim. Yoksa yok. Öyle küçük levelde ayak, ayağı kabul etmem şu anda. Biraz bunu sakın silmeyeceğim. Bayağı bir kasacağım. Böyle en son level'e getirdikten sonra takacağım. Takıyorken de ona başka bir şey veririm.
Yani yükseltmek için. Başarılar. Rakibini ilk iki kere kızdır. Evet, çok yaptım bunu. iki ve ha iki ve iki. iki ve iki çok zor. Bir neyse, kurak bölge partinin zor modda yen. E, yendim ya. Neyse, mağazada ne var lan o kadar? Ha, talep mi? Ne neyi? Ben bir şey talep etmedim. Neyse açayım. Nadir. Neyse ben de... Hiç nadir değil ki onlar. Ha, Power Unit'i Power Unit pahalı mı? Karakterler var böyle, robotlar. Hmm, buradan en güçlüsünden güçlüsü var bende. Ciddiyim var ama. Hmm, nerede iki özelliği? Kafası ve ayağı mı? Galiba bana şaka yapıyor bunlar. Ben onlardan var da bunları <laughs> bu robotun aynısı verdiler. Çok benziyorlar. Ha, almıştım galiba. Buradan bir tane robot almamıştım. Şu mavi mavinin özel şey neymiş? Kafası galiba. O kadar onun kafası da vardı bende, ne var ya? Benim kafam yükseltti bir tane şey var, ne? Neyi yükselteyim? Ha, bu çok zor. Ha, dört tane destansı istiyor bu. O zaman efsane yapabilirim. O zaman tamam, kastarız ederiz de. O kadar zor. Hücum. Cuma ne oldu lan? Yes, güzel oldu. Hayır ya. İstemiyorum, bunlar çok güçlü. Çünkü can top toplayamıyoruz. Ondan zor. Yenilgi görev skor sıfır. Teşekkürler. Lütfen bekle. Çık. Ee, mağaza. Perumlardan alacağım. üç gün, bir güne elli, iki saat, sekiz saatte yirmi iki. O zaman bir tane şey alayım mı ben? Neyse sonra alırım. Ben bir savaşa gireyim. Perum güzel ama. Her şeyi iki katı veriyor. Yani easy. Oh! Omzum! Omzum! Ah! Onu ne? Oğlum omzum çok kötü. Kırılacak gibi. Aa! Arkadaşlar ciddiyim, omzum kırılacak. Aa, kesinlikle. Hayır, çok garip yazmıştı. Devam et. Ama gerçekten sırtım kırılmış. Hiç oynamıyorum ya. Böyle yerimde oturuyorum, hiç hareket etmiyorum. Bir yana şu sola hiç oynamıyorum. Böyle kaldığım yerde kalıyorum.
Şu üstteki ışınımı aşırı seviyorum. Ya öpeceğim seni. Siz görmediniz ama ekranda öptüm. Ekranının üstünde öptüm. Pro sıfır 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 sıfır. Neyi pro lan senin? Ananın o ananın yemi o kanka. Çok güçlüsün. Direkt iki yüz canım gitti. üç yüz canım gitti. Nereden buldun öyle vurmayı şerefsiz? Ya kırk sekiz normal. O çok fazla. O kadar değil. Bam yüz iki. Ama bu o zamana kadar beni gebertir ki. Bam elli altı, elli altı normal. Hayır. <laughs> Çok zormuş. Pro sıfır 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 seni unutmayacağım. Perumunu hayır. Bunu satla. Ya yıldızım gitti. Çok uğraştım. yirmi yıldız. Savaşa geç, şunu öldüreceğim. İntikamımı alacağım. İntikamımı fena alacağım. Hepinizi bitireceğim lan. Hadi. Ha, ben bunu öldürüyorum. Yazık. Kılıçla vuracak bana. O kılıcın üç en son seviyesi var bende. Aa, ayakla vurdu. Ama adam her tarafı altın lan. Yani altın değil de en son seviye yani az vururuz. Hiç sıkıntı olmaz zaten adamın üç yüz canı kaldı. Bizim ise altı yüz elli dokuz canımız var. Galiba bu sarılık bastı. Çünkü sarılar öyle değil. Yani bana vuracak üstteki ışınlar. Adam biraz benim eşyalarımı almış gibi. Aynısından. Şuraya uzağa gideyim. Şunu çıkart, şununla vurayım. yüz yetmiş dokuz nasıl vurdu? Ha, o adamın defansı daha kötü. Evet, benimki de düşmüş biraz. Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ya beni yaklaştırma ya şerefsiz. Ha, vurabiliyormuşum bunu. Sıkıntı yok. Ya öldüreyim mi lan bu adamı? Öldüreyim mi lan? Neyse öldürmeyeceğim. Bununla vurayım biraz. Ölme. Öldürme. Öldüreyim mi lan seni? Kaçacaksın ya da seni öldürürüm. Senin istediğin bana vurmayacaksın. Bekle lan, dalga geçeyim şununla. Öldüreyim mi? Öldüreyim lan. Vur lan. G G.
Perumumu istemiyorum çünkü perumum yok. Ya bir yerden perum verin bana ya. Of. Bunu satla. Tamam. Yıldız olun. Bekle, görevlerden belki perum gelmiştir. Çok mutlu olurum. Perum diyorum hala. T ya da para mı? Paramı ya. Ben günlük görevleri bitireceğim, az kalmış. Toplu yüz yirmi öde. Aa. Aa. Çok güzel. Şimdi neyi yükselteyim? Bunu yükselteyim ya. Bu önemli. Aynen, bu çok önemli. Bu bunu yapmak önemli. Bu ayak. Hayır, bunu destansıları vermeyeceğim. Destansı vermiyorum. Destansı vermiyorum arkadaşlar. Destansıları diğer karaktere kafadan büyük bir drone'umu kullanıyorum ama onu yapmak da kaç T L? Bakalım, bayağı bir şeydi. elli bin miydi? Aynen yaparız elli bin ya. yüz elli bin yaptığımız var. Ciddiyim, yüz elli bin yaptım arkadaşlar. Özel teklif efendim. Ha, bakalım. Alayım mı lan? Alayım mı? yirmi like gelirse alacağım. Çok az bir şey olabilir ama. Gelmezse bana ne? Ay, başarıları da bir şey var. Ha, başarılar. Oğlum ne oluyor? Mühendis oldum. Ama mühendis olmayı çok isterdim ama daha çok öğretmen olmak isterdim. Son tutan son sonucunu toplanamaz. Ne diyor amına koy. Ha, anladım. Neyi alayım? Abi çok fazla power unit. Az önce yetmiş beşti. Titan, Titan ne? Titan ne? Oh, oh, oh. Gerçekten çok pahalı. Neyse, istemiyorum bir şey. Çok pahalılar. Gir. Gerçekten o Titan'la savaşayım mı lan? Hadi savaşacağım ama zamanımız az. Lan zaten iki dakika beni gebertir. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım köpekçik. Sen kime vuruyorsun? Aa, ben bunu anladım. Bu çok güçlü. Bunu zaten yapamayız ki, hile. Hiç kimse yapamaz. Gerçekten arkadaşlar yapamazsınız. Öyle bir zor ki bunu yapmak. Yapabilirsin ama adamı yarım saat vurdum ve azıcık canı gitti. Oğlum ben bunu nasıl öldüreyim? Of, uçurdu. Bekle lan, bir yanına gideyim. Belki bana garip bir şey yapar.
Beni öldürecek ama neyse. Bak ellerini vuracak. Aa, vurmadı. Hayır geberme. <laughs> sekiz can öldüm. sekiz can ha, sekiz can. Tabii çok zor. Aferin mi? Ha arkadaşlar bye bye.